Programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, Survivor'da dün akşam Erkekler Haftası'nın üçüncü dokunulmazlık oyunu gerçekleşti ve yine kazanan kırmızı takım oldu ve durumu üç sıfır yaptı. Üçüncü aday çıkacaktı. Sonra hafta birincisi dördüncü adayı söyleyecekti ama buna da gerek yok. Bütün mavi takımın erkekleri eleme adayı olacaktı. Ama nitekim konseyde Acun Ilıcalı'nın geldiği programda çok şeyler değişti, çok farklı şeyler yansıdı. Bizim de daha önceki videolarımızda anlatmak istediğimiz şeyler karşımıza çıktı. Şimdi yarışmaya baktığımızda erkekler kısmında sekiz yedi kırmızı takım, kadınlara, bayanlara baktığımızda sekiz birlik bir mavi takımın ezici üstünlüğü oldu. Best of'a çıkıldı. Best of'ta da üç bir kırmızı takım kazandı. Burada notlarım var ama lakin bugün e, kitabın sonundan başlamak istiyorum. Konseye gelmek istiyorum. E, konseyde e, ne oldu? Önceki haftada e, biliyorsunuz Hikmet'le, ben buradan söylüyorum, Toros yarması Hikmet'le Batuhan Karacakaya arasında bir gerginlik oluşmuştu. Halbuki bu gerginlik e, kum atma olayı derken Hikmet'in hiç yoktan başlattığı bir olaydı bu. Bunun eleştirisini zaten yaptık. E, ne demiştim? beş gün öncesine bakarsanız videonun başlığında Acun Hikmet'i kovamadı diye eleştirimizi yapmıştık. Bizim sayfamızda eleştiri vardır. Her zaman da söylerim, eleştiri e, doğaldır, yapılır, müsbet menfi eleştiriler belden altı olmadığı müddetçe, hakaret olmadığı müddetçe e, yorumlarınızı saygıyla izliyor, takip ediyorum, okuyorum, yorum da yapıyorum. Sizler de benim yapmış olduğum videoma yorumlar yapıyorsunuz. Biz her zaman gayet de güzel işliyoruz, gülüyoruz, kızıyoruz, bağırıyoruz, öfkeleniyoruz ama bizim bir şeyler gördüm ki buradan bunu söyleme gereği duyuyorum. Ne oldu? Batuhan Karacakaya'nın ailesi resmen Acun'a ultimatom göndermiş. Neden göndermiş? Çok da haklılar. Niye haklılar? Biz daha önceden söylediğim gibi biz sadece kavganın, gürültünün montajlanmış bir kısmını görüyoruz diye bunun içeriğinin detayını bilmiyoruz ve bunun dışında aile ondan sonra e, oğulları Batuhan Karacakaya ile ilgili hiçbir iletişime geçilmemiş. Ben buradan açık açık söylüyorum. Konseyde söylenilen konu Batuhan Karacakaya'nın ailesinin vermiş olduğu tepki, savcılığa gideceği, suç duyurusunda bulunacağı hakkı hakkında yazmış olduğu, göndermiş olduğu mesajlarla ilgili ben Batuhan Karacakaya'nın ailesinin e, bu e, duruşunu, bu davranışını e, haklı buluyorum. E, o gün de söylemiştim. Acun Ilıcalı e, Reyting uğruna mı yapılıyor? Gerçekten her geçen sene Survivor'ın ciddiyeti, hassasiyeti, kuralları, kaideleri tamamen yerle yeksan olmuş ve Acun Hikmet konusunda hatalıdır dedim. Hikmet'i resmen ödüllendirir gibi bırakın Survivor'dan göndermeyi, diskalifiye etmeyi, Hikmet'i Hikmet'e hiç ceza bile vermedi. Bu e, birçok insan tarafından e, yadırgandı. Ben de yadırgadım. Hani elemiyorsan bile adam Hikmet ona açık açık söyledi. Dövecektim, vuracaktım dedi. Araya ben fragmanda görmüşüm, Volkan'ın dirseği geliyordu. O dirsek gelmeseydi e, Batuhan'a bir kere hani vursa bile Allah korusun, Allah muhafaza, bunu izleyen aile, annesi babası gerçekten e, Allah kimseye evlat acısıyla sınamasın. Öyle bir şey olduğunda Acun bunun altından kalkamazdı ve arkasından yaptığı konseyde Acun'un adalet anlayışı. Ben Acun Ilıcalı'yı severim. Acun Ilıcalı gibi e, bu televizyon böyle programların duayenidir. Çok iyi işler, projeler yapar ama işin kantarın topuzunu öyle bir kaçırdı ki Acun Ilıcalı. Eski Acun Ilıcalı'dan eser yok çünkü program reytingler konusunda yerlerde gezdiği için Acun Ilıcalı da bazı şeylere artık yutkunmak zorunda kalıyor. Ve bir kez daha söylemiştim. Bir yarışma yapılıyorsa bu MasterChef'te de böyle, birçok programda da böyle, Survivor'da da böyle bir yarışmanın kural kaidesi olur. Hani mis, misyonu, vizyonu, bir anayasası olur dedim. Yarışma içinde oluşabilecek her şeyi bir e, not alınır, bir kitapçığı olur. Yapıldığı anda direkt e, cezası varsa cezası, diskalifiye ise diskalifiye, bunlar olur diye söylemiştim. Ama e, sonrasında ne dedim? Kervan yolda düzülür mantığı, yarışma olurken o anda toplanıyorlar. Olay olmuş. Acun ve e, grubu toplanıp bir karar veriyor. Olmaz abi, bunun bir kitapçığı olmalı, yarışmacı da bunu bilmeli. Bu olmazsa olmaz kaideleri bilmeli ama Hikmet orada alenen dediği ben vuracaktım, yani dövecektim mantığı, olayı başlatan Hikmet, suçlu Hikmet, e, tahrik eden Hikmet ama Hikmet'e bırakın diskalifiyi, ödül verir gibi hiç ceza vermeden olayı geçiştiren Acun Ilıcalı. Bu yanlıştı ve ardından ailenin tepkisi, Batuhan Karacakaya diyor ki ben diyor size söyledim diyor, ailem bunu e, evham yapar. Acun bunu Acun'la konuşmuş. Çocuk oraya sırt çantasıyla geldi. Biliyor ailesini. Evlattır ya, benim de iki tane erkek evladım var. Allah e, onların acısıyla beni sınamasın. Kimseye öyle dedim ya. Ve çocukla aileyi telefonla görüştürtmüyorlar. Çocuk aileyle arayıp durumu anlatmıyor. Aile de bizim gibi televizyondan izlediği kadar biliyor ve e, endişe duyuyor. Çünkü Hikmet'in yaptıkları bir değil, iki değil, üç değil. Hikmet'in böyle bir şey yapacağı alenen belliydi. Hikmet dün akşam diyor ki ben Batuhan'ı seviyorum. Batuhan çok... Ya bırak kardeşim bu seviyorum ayakları yapmayı. Seviyorum insan kardeşim dediği insana orada kum atmışsın, tahrik etmişsin, olayı başlatmışsın. Hem suçlusun hem güçlüsün Hikmet. Ve aile ne diyor? Ailenin yaptığı en önemli mesaj ne? Oğlumu Oğluma kazandırmayacaksınız şampiyonluğu. Şimdi bu olayın da bir altı çıktı. Daha önceki senede Batuhan Karacakaya'nın annesiyle falan ailesiyle bir Twitter üzerinden, bir sosyal medya üzerinden, daha sonra Acun buna karşılığı Can Survivor yayınında vermiş, hatalıydım diyor. Ben diyorum ki Acun e, hesap kitabı burada çok iyi yapan bir adam. Neden Batuhan Karacakaya katıldığı senelerde hep finale kalıyor da neden Batuhan, Batuhan Karacakaya şampiyon olamıyor diye ister istemez e, izleyen herkes de kafasında soru işareti vardı. Bu seneye geldiğinde de Batuhan Karacakaya e, şampiyon olur diye sevenleri, fanları, Survivor sevenler biliyordu. Ben de ne dedim? Benim favorim Batuhan Karacakaya. Ha, eleştiriyorum. Son zamanlarda eleştiriyorum. Hiç umulmadık yerlerde, hiç beklenmedik parkurlarda yarış kaybettiği için eleştiriyorum. Ama benim de favorim oydu. Meğersem aile mesaj çekmiş. Oğluma kazandırmayacaksınız. Birçok insan da böyle söylüyor. Prodüksiyon, Acun'un mutlaka eli kolu olduğu, müdahale ettiği dünkü yarışmada da var. Oraya da geleceğim. Bu bir gerçek ortaya çıktı. Ve en kötü olaylardan bir tanesi Acun söylüyor. E, bu, bugün için fragman geldiğinde konu anlatılıyor. Batuhan Karacakaya var. Batuhan ailesiyle görüşmüş. Sıkıntı çok daha büyük. Niye? Hikmet'in fanları, bilmem ne fanları artık sosyal medya üzerinden, işte iletişim üzerinden, Twitter'ından, Instagram'ından hakaretler başlamış, tehditler başlamış. E, aile de ister istemez evham duyuyor. Şimdi bunu yapan Hikmet'in ailesi taraftarıysa bu bir yanlış. Bakın bizim e, yaptığımız videolara da e, saçma sapan yazanlar var. Belden altı yazanlar var. Ben gördüğüm anda siliyorum, kaldırıyorum zaten. Bu yakışık almaz. Tehditler olmuş. E, aile evham yapıyor. Acun Bey de, Acun Efendi de çocuğun ailesiyle görüşmesini sağlamıyor. Ya öyle bir olay olmuş ki Hikmet dövecektim diyor ve sen bu olayda ailenin nasıl hassas olduğunu biliyorsun. Ben diyorum ki Acun Ilıcalı aileye karşı içinde bir kini var büyük ihtimal. Bana öyle geliyor ve Batuhan'ı hep çağırıp çağırıp Batuhan'a kazandırtmıyor olabilir mi? Bu da kafamızdaki deli sorulardan bir tanesi. Ama iş lastik patlak verdi. Ya olan olay olalı nereden baksan bir hafta olmuş. Ve o çocuk ailesiyle görüşüp durumu izah edememiş. Çocuk Acun Ilıcalı'ya konsey öncesi söylemiş. Ailem çok evham yapar. E o zaman bunu duyduysan sevgili Acun niye çocuğun ailesiyle görüştürmüyorsun?
Eh, bu olayın buraya gelmesi, ailenin evham yapması, sosyal medya üzerinden milletin birbirine hakaretlerinin baş sorumlusu, kusura bakmasın, Acun Ilıcalı'dır. Acun sezon başından beri, Hikmet geldiğinden beri Hikmet'in e, resmen pimi çekilmiş bomba gibi herkese bir didişme, bir hani ramak kalıyordu, ramak kalıyordu. Yükselseler kavga edeceklerdi, yükselseler kavga edeceklerdi derken patlak vermişti. Ve buna müsaade eden, buna zemin hazırlayan Acun'un kendisidir. Çünkü Acun artık eskisi gibi yarışları da sunmuyor. Hep Murat'a bıraktı. Konseyleri de Murat'a bıraktı. Eee çoban olmazsa sürüyü kurt kapar kardeşim. Dağılır. Olay buradan patlak veriyor. Ben burada gerçekten söylüyorum. Tek suçlu Acun Ilıcalı'dır. Kötü niyetli midir? İyi niyetli midir? Samimi midir? E, merhametli midir? Nedir? Onun terazisini ben yapamam. Ama her zaman söylüyorum size. Dominik Adalet Sarayı, e, Survivor Hukuk, e, Sulh Hukuk Mahkemesi'nin baş hakimi Acun Ilıcalı sanıkları karşısına oturttu diye ben boşuna söylemiyorum. Terazi olmuyor, Acun olmuyor, lastik patlamış, rampa aşağı gidiyor, e, duvara doğru kamyon. Eh, patlak verdi. Ee, Hikmet de sonra özür diliyor. Geç, olay gitti. Ameliyat güzel geçti ama hasta öldü Hikmet. Yanlış gerçekten. Fragmana bakıyoruz. Bu sefer ikinci bir patlak. Acun fragmanda diyor ki işte oğlum şampiyon yapmazsa orayı basar yakarız yıkarız diye, bu sefer de Adem'in ailesi diyor. Hayda. Ben Adem'in ailesinin öyle bir şey yaptığını sanmıyorum. Fragmanda belki bir farklı bir cümle kullanırken Adem'in ailesi cümlesini oraya yapıştırmış olabilirler ama mantıksız, saçma buluyorum. İnşallah öyle değildir ama fragmanda öyle söylüyor. Ha, biz boşuna söylemedik. Adem, şey, e, kovamadın kardeşim, kovamadın. Hikmet'i kovacaktın ama reyting uğruna Hikmet'i kovamadın. Of of, neler neler neler. Gerçekten neler. Gerçekten e, bu olacaktı. Bu olacaktı. Artık çok basite indirgedi Acun Ilıcalı. Yarışmayı sunmayarak, yarışmanın üstünde durmayarak e, bıraktı Survivor'ı. E, böyle bırakırsan baba aynen at koşturur millet. Şimdi yarışmaya geliyorum. Yarışmanın öncesinde baktığımda e, All Star köy kahvesine oturur gibi muhabbet ediyor. E, gönüllüler e, Karacakaya e, mimarlık, adam orada reklamını yazmış Karacakaya mimarlık diye. Bu bir de rekabet açısından etik değil. Ama orada Karacakaya mimarlık yazıyor. Karacakaya mimarlık gerçekte olan bir şey. Orada reklamını da yapmış. E, Ayşe tatava yapıyor. E, Poyraz hakkında konuşuyor. İstatistik kovuyor. Ayşe sizin gibi organize değil orada Poyraz. Tek başına elbette bir mücadele verecek. Elbette kendi yarını korumak zorunda Poyraz. Ayşe'nin söylemiş olduklarını hiç tasvip etmiyorum. Yani resmen organize bir çete.
Ayşe, Yusuf, Batuhan Karacakaya, Volkan'ı da Ayşe şeyi de falan sevgisi falan biraz sevgiyle Dilşah ayrıldı ama ben orada e, Ayşe'nin söylemlerini, Poyraz'la ilgili söylemlerini samimi bulmuyorum. Ayşe e, çok ince sinsi düşünceler içinde olduğuna eminim. Siz dört beş kişisiniz. Poyraz tek kişi. E, Poyraz ister istemez size karşı kendine bir taarruz, bir savunma mekanizması geliştirecek Ayşe. Zoruna niye gidiyor? Sen çete gibi olmuşsun orada. İstediğiniz gibi. Orada e, Volkan yazılması gerekirken kalkıp da Yusuf'la Batuhan Karacakaya e, Poyraz'ı yazıyorsa olmaz. Bu etik değil. E, Almeda konuştu. Almeda konuşunca dedim ki ha Almeda imana gelmişsin. Aklı başına gelmiş, çok sağlam ses dedi ki ben dedi beni dedi demoralize ediyorlar. Beni dedi oyundan düşürmeye çalışıyorlar dedi. Doğru düşünce. Ha, oraya varmış, helal olsun. Ha, kesinlikle güzeldi. Şimdi yarışmaya çıktılar. Yarışmaya çıktığında Poyraz'ın söylemini tasvip etmiyorum. Poyraz yani kaybetmek e, istediğini veyahut da kaybet, inşallah kaybederiz şeyinde konuştu. Ben bunu tasvip etmiyorum. Ama ne yaparsan yap iki ucu affedersin değnek. Hani yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal. Şimdi Poyraz orada e, şeyini e, istatistik kovalasa hani e, en yüksek puanı alan isim söylemeye kalksa bile takım kazanmadıktan sonra Poyraz en yüksek puanı alsa bile Poyraz da potaya girecek. Çünkü şimdi öyle oldu. Şimdi Poyraz çıktığı bütün oyunları alsaydı ama takım olarak oyunu kaybetseler de üçüncü aday hadi diyelim Batuhan Karacakaya çıktı. Dördüncü aday çıkacak. Sen hafta birincisi olsan bile Poyraz yine potaya girecektin. Hani Poyraz hepsini almalı, sayıların hepsini alıp dün akşam takımın da kazanması gerekiyordu. Poyraz'ın potaya girmemesi için, Karacakaya'nın da potaya girmemesi için. Ama kaybettiler. Hem Batuhan Karacakaya eğer devam ediyorsa hem de Poyraz hop bu haftanın mavi takımının hepsi erkekleri potaya giriyor. Bazı Instagram sayfalarında paylaşmışlar. Ha, o insanlara güvenmeyin. Sedat eleniyor, veda ediyor diye Sedat potaya da bile girmedi. O Instagram sayfaları tamamen gazozundan haber yapıyorlar. Hey. Poyraz'ı dedik. Poyraz kazansa da bir şey olmayacaktı. Sonradan Poyraz oyunda da yoklu. Hikmet yine kaşınıyor. Oyuna baktınız mı? Batu, Batuhan'ı yendi. Yine Batuhan'la ilgili böyle kumlu hareketler yapıyor. Ya sana yapma. Uzak dur be kardeşim. Kaşınma. Orada saygısız, yine Sedat'a saygısızlık yaptılar. Sedat sayı alamadı, saygısızlık yaptı. Balaban saygısızlık yaptı. Balaban orada yok itiyorlar. Sedat doğru çekmeyi yaptı. Adem madem bir şey. Balaban arka arkaya yarış aldığında küstahlaşıyor kardeşim. Sanki oranın en iyi insanı, en iyi yarışmacısıymış gibi havalara giriyor. Sanki her şeyin en iyisini ben biliyorum ki herkese akıl vermeye kalkıyor. Bak en iyi orada kardeşim Adem. Adem senin kadar ortalıkta e, cazgırlık yapmıyor Balaban. Ha, o da sinirleniyor ama gidiyor Sedat'a. Şimdi Sedat gariban. Yani günah keçisi bulmuşlar. Hikmet de ona, Adem de ona, Sedat E, Balaban da öyle. He, iş bitti. Yarışmayı kazandılar. Gidip Balabanlar özür diliyorum muhabbeti yapıyor. Şey, yarışı kazandılar. Sedat'tan özür dileme ayağına gidiyor. Yersen yarışmayı kazanmasalardı İsmail Balaban sen Sedat'tan özür mözür dilemezdin. Boş. Gerçekten uyuz oluyorum. Yani şu hareketlerine uyuz oluyorum. İyi yarışıyor. Son iki yarışta da arka arkaya sayılar aldı. Ama bir tane e, fırıldak dönmedi. Ters döndü, bir şey oldu. Kaybet, kaybedebilirsin kardeşim. Sen çok oyunlar kaybettin İsmail Balaban. Niye bu kadar yükleniyorsun Sedat'a? Buldunuz gariban gibi yüklenin, adam da isyanda. Başkası kaybedince böyle bağırmıyorlar. Ben kaybedince herkes üzerime geliyor diyor. Buldular bir şey keçisi, günah keçisi. Yüklenin de yüklenin anasını satayım. Almeda çıktı. Atış Almeda'yı gösteriyordu ama yine de e, beklentimin e, biraz altında kaldı. Daha iyi, daha isabetli, çat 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 çok e, atmak zorunda kaldı. Ama e, Almeda fire vermeden yarışları kazandı. Kraliçe belli zaten. İlk yarışı aldı. Gözüne güneş geliyormuş. Biraz geç kazandı. Ondan bir önce Yağmur kazanmıştı. Döndü. Ya dedi ne kadar zor, güneş geldi falan. Yağmur'dan diyor. Yo çok kolaydı. Almeda diyor ki gözüme güneş geldi, atamadım. Yağmur hemen altta kalır. Yo çok kolay diyor. Kendisi yendi ya. Ondan sonra çıktı, Yağmur'u paket etti. Almeda bitirdi. Yağmur'un daha orada dört tane beş tane e, şeyi duruyordu. Küp duruyordu. Geçsin. Sema Dilşah'a yenilince hemen bahane arıyor. Hemen ona soruyor, buna soruyor. Yok sesinizi duymadım, yok bağırmadınız, yok konuşmadınız. Sema sana bağırsalar erkek sesi, sesi duymak istemiyorsun. Bağırmayınca niye bağırmadılar diyorsun. O erkeklerin içinde o İsmail'in sesini Adem ba- bağırdı, biz görüyoruz. Oradan Aycan'ın sesini duymuş sadece. Aycan nereye bağırıyor? Kız o, ses de çıkmıyor ama bahane arayacak ya Sema, çakma kraliçe, yatanların sultanı Hürrem. Ee, Batuhan Karacakaya bak, Yusuf. Abi bunlar e, Batuhan çok düştü. Batuhan düştü abi, orada sadece Sedat'ı yenmekle olmuyor Karacakaya. Senin Adem'i yenmen lazım, Hikmet'i yenmen lazım, Balaban'ı yenmen lazım. Dün kaç gündür Batuhan Karacakaya bayağı bir birinci vites gidiyor. Yakışmıyor, olmuyor. Ee, ne oldu? İş best of'a kaldı. Şimdi hemen prodüksiyon müdahale etti. Ben diyorum işte burada Acun Ilıcalı ve prodüksiyon kırmızı takımı alenen tutuyor kardeşim. Bu açık ve net. Burada Batuhan Karacakaya'nın üzerine oynandığı da alenen ortaya çıkıyor. Niye? Abi orada silindir makara itiyorlar değil mi? O çok yorucu bir şey değil. Kızlar yarışı, işte Balaban son yarışında kaybettiğinde erkeklerde Balaban'ı itemediler. Bir şey oldu, geç çıktı falan filan, kaybetti. Kızlara geldiğimizde bayanlarda aynı hususta o son şeye yanaşma olayında yan direğe geldi, denk geldi falan, Sema çok geç kaldı. Onun dışında bir kere Yağmur bir geç kaldı. O Yağmur'un kendi hatası. Kumu ileri atamadı, çıktı, bir daha kumu almak zorunda kaldı. O ayrı bir şey.
Bir baktılar, aa, bu itme konusunda bir erkek bir kız itme konusunda kırmızı takım lastik patlatıyor. İtme konusunda sıkıntı yaşıyor. Hemen prodüksiyon olaya müdahale etti. Ulan sizi gibi şark kurnazları sizi. Murat diyor ki e, yarışmacılarımız çok yoruldu. O yüzden iticileri, makarayı iti, itecek insanlar serbest diyor. İstediğiniz gibi. Niye, neyini yoruldular ya? Allah aşkına neyini yoruldular? Zaten makaranın üstünde durarak geldiler. O yorucu bir şey değil. Çıktılar, indiler. beş metre koştular, atış yaptılar. Makarayı itenler de zor bir şey değildi. Ne, nasıl yorulabilirler ki? Nasıl yorulabilirler Murat? Nasıl yorulabilirler sevgili Acun ve prodüksiyon? Yalandan bahane aramayın. Ve o iticileri yoruldu diye serbest bıraktı. E kırmızı takım Best of'ta kazandı. Ve hiç de böyle yanaşma konusunda bir sıkıntı da yaşamadılar. Ya müdahale ediyorlar. Kırmızı kaybı. Kırmızı takımda oynayanların, sayı alanların hakkını yemiyorum. Prodüksiyon müdahale ediyor abi kırmızı kazansın diye bir yerde. Bu kadar basit. Açık ve net. Vay. Geldik baba. Orada Best of'ta durum iki bir. Dilşah çıktı. Dilşah finalde panik yapıyor diye oradan bir algı oluşturuyorlar. Panik yapmıyor kız aslında ama olmuyor. Bir şey olmuyor. Bir e, terslik var. Bir şeytan müdahale ediyor. Dilşah yarışı kaybetti. Dilşah Best of'a çıktıysa Dilşah çok iyi yarıştı. Her yarışından sonra Dilşah, Dilşah böyle bir hareketler yapıyor. Bir ara düşecek, beli meli kıracak aslında da. Dilşah şov yapıyor. Dilşah, Dilşah bir kaybetti abi final muhabbetinde. iki iki yapsa bayrağa girecekler. Her şey değişebilir. Dilşah gitti arkaya ağlıyor, sızlıyor. Oy anam, oy babam, oy bittim ben. E, mental yokum, öldüm, benim eve gitmek istiyorum, ben yapamıyorum, ben şudur budur. Dilşah ağlıyor. Sizin dikkatinizi çekti mi? Ben bu filmi, bu sezon Dilşah'ın başrol oynadığı bu filmi çok izledim. Ama hiç mutlu sonla bitmiyor. Dilşah gitmiyor. Hep diyor ki e, beni gönderin, ben evime gideceğim. Ulan daha geçen hafta galip geldiğinizde dokunulmazlık sembolünü Dilşah'a verdiğinde ben ne dedim? Hatırlayın videoda. Dilşah'a verdiler. Dilşah dedi ki bu dedi dokunulmazlık sembolünü dedi. Kardeşlerime hediye, hediye ediyorum dedi. Merak etmesinler, ablaları çok rahat, her şey yolunda dedi Dilşah. Bunu iyi izleyin.
Dilşah bunu daha kaç gün önce söyledi. Dilşah hep kaybettiğinde ciyak ciyak bağırmalar, timsah gözyaşları, tamamen kameralara oynayan Dilşah hiçbir yere gideceği yok. Ben dedim ya orada yok ben gitmek istiyorum falan filan diyene. Hadi git desin Acun. Hadi tamam bıraktım git. Hadi git bırak yarış desin bakayım bırakıyor mu? Dilşah numaradan şov yapmayın ya. Kazandığınızda kardeşlerime hediyorum. Kardeşlerim merak etmesin. Ablanız burada çok rahat. Her şey yolunda diyorsun. Bir iki gün sonra yarış kaybediyorsun. Ho ben bittim. Ho ağlamalar gözde salya sümük. Allah'ım ya Rabbim ben gitmek istiyorum. Ben artık yapamıyorum. Ben bıktım, tükendim. Aha ya biz senin gibileri Survivor izleyicileri çok gördü Dilşah. Sen Dilşah diye orada oynamaya devam et. Sana versinler bir elinde misket oyuncak, sen orada kumda oyna. Öyle söylemlerle Acun oradan kimseyi göndermez. Öyle ağlayıp sızlamakla olmuyor Dilşah. Çıkarsın, alırsın çantanı, dersin ki Acun baba hadi selamun aleyküm ben gider baba. De bakayım yiyor mu? Öyle şov yapma. Survivor izleyicisi nasırlıdır. Senin gibileri çok gördü Dilşah. Acizlik görüntüsü. Bu acizliktir. Yarış kazandığında şak şak oynuyorsun. Yüzlerin gülüyor, şıkır şıkırsın. Yarış kaybettiğinde ağlıyorsun. Karşı rakip, hani düşman diyorlar rakip. Rakibe karşı aciz gözüküyorsun. Rakip diyor ki ha ben bunu demoralize ediyorum, doğru yapıyorum diyor. Dik dursana. Yenilmiş olabilirsin. Her kaybetmek bir kazanımdır. Niye kaybettiğini kafanda kurarsın. Kendini geliştirirsin. Ama yok ağlıyor, acizlik görüntüsü, karşı takımda tıs tıs gülüyor. İşte bu diyor ya, demoralize olsunlar, dağılsınlar. Adamların isteği o. Çünkü orada yarışan herkes birbirini eleyip hayallerini bitirip evine göndermek için uğraşıyor. Birbirini aç bırakmak için uğraşıyor. Dilşah sen kime ne satıyorsun ya? Hayvan telli Dilşah. Biz bu filmi daha önce izledik. Boş yapıyorsun. <sighs> Burada yazdık ama konuyu sizin de yorumlarınızı çok merak ediyorum. Ben Batuhan Karacakaya'nın ailesinin yapmış olduğu dava açma noktasında gönderdikleri mesaj, mektup neyse, mail mi, çocuğunu o olaydan sonra ailesiyle görüştürmeyen Acun Ilıcalı ya da prodüksiyon suçludur. Ve orada ben döveceğim, ben eğer araya girmeselerdi vuracaktım, yalan mı söyleyeyim diyen Hikmet'e bırak diskalifiye etmeyi, hiç ceza bile vermeyip utanmasa çok iyi saldırdın, beğendim seni Hikmet, gel seninle bir çay içelim dercesine Hikmet'i ödüllendiren Acun Ilıcalı'yı suçlu buluyorum.
Ve kafamdaki deli soru. Ailenin söylediği çok net. Oğluma kazandırmayacaksınız. Yani oğluna kazandırmıyor Acun. Acun'un önceden kalma bir hesabı var bu aileyle. Bu aileye bir hesabı var. Acun, Acun'a böyle yazarsan sosyal medyada Acun et döner sap döner, gün gelir hesap döner. İntikam soğuk yenilen bir meze mantığı bu ailede bu çocuğu burada fingir fingir oynatır. Hiçbir şeyde kazandırmaz, eve geri gönderir. Batuhan Karacakaya'nın bir misyonu, bir vizyonu, o bir sanatçı. Anlatabiliyor muyum? Bu insanın burada durup da e, kendini tanıtmaya gereği yok. Batuhan Karacakaya'yı seven sinema, televizyon sektörü nice insanlar var. Ama Acun, hani derler ya, kurt kışı geçirir, yediği ayazı unutmaz. O zamanında ailenin Acun Ilıcalı'ya göndermiş olduğu o yazışma, o daha sonra görüşmeler falan arayı düzelttik diyor ama Acun bunları unutmaz. Bence de bunların intikamını alıyor. Ve e, Hikmet'in yaptığı olayda Hikmet'e hiç ceza vermeyişi bardağı taşıran son damlaydı. Neyse, bu akşam göreceğiz. Sizlerin de yorumunu çok merak ediyorum. Mavi yine kaybetti. Batuhan gitmezse mavi takımın bütün erkekleri eleme potasında. Bu ayrı bir sansasyon. Poyraz çok kendini geri çekti, yalnız kaldı. O ayrı bir şey. Prodüksiyon müdahale etti. Best of'ta saçma sapan bir kararla e, tekerleğe çevirenleri serbest bıraktı. Bu ayrı bir skandal. Ondan sonrası zaten e, Batuhan Karacakaya'nın ailesi olayı e, prodüksiyon eline yüzüne bulaştırıyor. Bu sene gerçekten her şey bir laçka. Biz de yorum yapıyoruz. Siz de yorum yapın. Güzel yorum yapın. Yazışalım, tartışalım, e, içimizi dökelim. Abone olmayı, desteklemeyi de unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.